Başkent Ankara'da yaşayanlar, o meşhur ayaz geri döndü. altı Kasım Perşembe günü Ankara'da yağış beklemiyoruz ama soğuk hava etkisini iyice artırıyor. Gündüzleri güneş yüzünü gösterse de bu sizi aldatmasın çünkü geceler gerçekten çok soğuk olacak. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün son verilerine göre gece en düşük sıcaklık yedi dereceye kadar düşecek. Özellikle sabaha karşı ve sabahın ilk saatlerinde şehrin yüksek kesimlerinde ve çevre ilçelerde hafif zirai bon riski bulunuyor. Bu durum özellikle tarımla uğraşan vatandaşlarımız için önemli bir uyarı. Ürünlerin zarar görmemesi için gerekli önlemlerin alınması gerekiyor. Gündüzse en yüksek sıcaklık on yedi derece civarında seyredecek. Güneşli ama serin bir hava bizleri bekliyor. Rüzgarsa genellikle doğu yönlerden hafif esecek. Yani Ankara'da altı Kasım Perşembe gününün özeti şu. Gündüz aldanıp ince giyinmeyin, akşam ayazına yakalanmayın. Özellikle akşam saatlerinde dışarıda programı olanların veya gece yola çıkacak sürücülerin çok daha dikkatli olması lazım. Gizli buzlanma özellikle köprü ve viyadüklerde tehlike oluşturabilir. Arabanızın kışlık bakımlarını, özellikle lastiklerini ve antifriz seviyesini kontrol etmenin tam zamanı. Ankara'da yaşayanlar bilir, Kasım ayı demek kışın habercisi demektir. İşte o haberi altı Kasım Perşembe günü net bir şekilde alacağız. Şimdilik kar görünmüyor ama bu soğuklar karın da çok uzakta olmadığının bir işareti. Planlarınızı yaparken bu soğuk ve ayazlı havayı göz önünde bulundurun.